Erdoğan yanlış yönlendiriliyor, Erdoğan'ın iyi çevresi kötü diye söyleyenler var. Gençlerin bugün yaşadığı şeyler aslında Erdoğan'ın tam da kendi seçimi. KYK borçlusu sayısı bugün 5 milyonu geçmişken Beşli çetenin 5,8 milyar euroluk kira borcunu ertelemek tam da Erdoğan'ın seçimi. 128 milyar dolar nerede sorusunu cevaplamamak tam da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimi. Kadın katiline Pınar Gültekin davasında İstanbul Sözleşmesi iyi ki feshedildi deme cesaretini vermek Erdoğan'ın seçimi. Şimdi genç işsizliği velev ki %24 olsun TÜİK'in açıkladığı gibi her 4 gençten birinin işsiz olduğu ortamda bir tek istihdam planı bile açıklamamak Erdoğan'ın seçimi. Ve Boğaziçi'nde gençleri özel güvenliklere dövdürürken yeni sarayının tanıtımını yapmak yine Erdoğan'ın seçimi. Ama insan diyor ki bu kadarını da söyleyeceği zaman acaba etrafında bir tek uyaranı bile mi yok? Yani gençlere hayal kurmaya devam edin derken dalga geçer gibi nasihatler etmesine kimse hiçbir şey söylemiyor mu acaba? Gençlerle toplanmışlar sonuçta, değil mi? Gençler. Toplandıkları gençlere bir bakalım, kimler o gençler? Salondan fotoğraflar geldi. Salonun yarısından fazlası genç değil. Organizatörlerin başında bakanlık müşaviri var. Organizatör platformun yöneticisi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oğlu. Bir başka yönetici Erdoğan'ın kızının derneğinde sorumlu. Bir başka yönetici yine Erdoğan'ın oğlunun vakfında görevli. Bir başka yönetici AKP milletvekili adayı ve çocuk istismarı davalarıyla bilinen Ensar Vakfı'nın gençlik sorumlusu. Ve bu platformda da gençler azınlıkta. Yani gençler bu halde işsiz, çalışıyorsa güvencesiz, düşük ücretli, 2 milyonu kayıt dışı, sigortasız, OECD ülkeleri arasında genç işsizliğinde zirvedeyiz. Bazılarımız haklı olarak soruyor, kimse uyarmıyor mu? Biraz önce saydım. Kim kimi uyaracak zaten? Genç mi var ortada? Gerçek hayat da o YouTube'dan yorumları kapatmaya benzemiyor Cumhurbaşkanı.